Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Harika.
Hoş geldiniz.
Hep beraber.
Tatile gidenler, pandemi şartları, korku, pek çok faktör var. Gene de çok iyi gidiyoruz. Şu ana kadar biz 5 gün boyunca burada nöbetimizi tuttuk. 6 gün boyunca nöbetimizi tuttuk.
Düzenledik. Bu seminerler dizisinde de bu koru nasıl koru olarak yaşatılmalıdır, buraya neler yapılmalıdır, neler yapılmamalıdır noktasında çok güzel bir çalışma yaptık.
Birlikte çalışarak, yani buradaki sivil toplum örgütleriyle de birlikte çalışarak bunu şekillendirelim.
Şimdi Validebağ Korusu'yla ilgili çabanızı tabii takdirle karşılıyorum. Burada ortaya konan korumacı tavır İstanbul'un her yerinde vatandaş sorumluluğu olarak konmalıdır. Kurumlar vatandaşımızın bu tarz tavırlarını da asla bırakın yok saymayı, sürecin bir parçası haline getirip ortak karar alma mekanizmasını en güçlü bir şekilde de ortaya koyma zorunluluğu vardır. Yani biz böyle bakıyoruz sürece. Şimdi az önce bahsettiğim gibi şimdilik 3 arkadaşımla ben buradayım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Tabii burada gerçekten olağanüstü bir koru var. Yani kentin tam göbeğinde korunmuş, kalmış, tarihi misyonu da olan, geçmişi de olan, dolayısıyla İstanbul'a böylesine hizmet etmiş bir yeşilliğin varlığı hepimiz için nimet. Tabiri caizse dalına, yaprağına, toprağına en ufak bir zarar gelmeden bu korunun vatandaşımız tarafından en sağlıklı bir biçimde kullanılmasına bir zeminin hazırlanması mutlak şarttır. Ve bu kalıcı korunmayı da nasıl güçlendirebiliriz? Belki buna da bir şekil oluşturulmalıdır. Yani her zaman vatandaşın içinde olduğu bir şekil oluşturulmalıdır diye düşünüyorum. Şimdi ben tabii bugün sizinle bir araya gelmek için, sizleri dinlemek için buraya geldim ve bir süreç tanımlamak için buraya geldim. Güveni Kaybettiren kişiler, şahıslar olsa da kurumlar bizimdir değerli vatandaşlarım. Onun için bizim çok hassas, çok dikkatli, çok temkinli, çok tedbirli ama bir o kadar da yani uzatılan eli iten değil, gel bakalım bunda bir hayır var mıdır diye bakabilen anlayışla hareket etmeliyiz ki süreci toplumsal barışla çözüme kavuşturabilelim. Bu şu anlama gelmiyor. Yani süreçte taviz veren olacağız anlamına gelmiyor. Doğruyu onlara da anlatabilmek anlamına geliyor. Benim bu konudaki bazı mevzulardaki kararlılığımı belki en iyi sizler biliyorsunuz. Kararlı olacağız ama bir yandan da uzlaşmaya, konuşmaya ve bir anlayışla süreci bir arada yönetebilmeyi de çalışma zorunluluğumuz var. Sağ olun güzel anacığım, ellerinden öpüyorum.
Ay başkanım.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Başkanım, sizi çok iyi anladık.
Sağ olun. Aynen.
Size inanıyoruz, size güveniyoruz.
Aynen öyle, endişe duymayın.
Koruyumuzu koruyun başkanım.
Aynen öyle, hiç endişe duymayın.
Sağ olun.
Yalvarırım ihmal Kaç kere Bu İstanbul'a çok yakışıyorsunuz.
Yok, etmeyiz, etmeyiz. Allah razı olsun, dualarınızla. Sağ ol, hep beraber.
Allah sizi korusun.
Sağ ol, hepimizin. Allah'a ısmarladık, sağ ol. Görüşürüz.
Ekrem Başkan'la fotoğraf. Başkanım buyurun.
Gençlik kollarına hayır diyemiyoruz. Hiç onlardan zannettim vallahi. Neyse.
Hadi görüşürüz.